Atlara yavaş beslenme üniteleri yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde pazar sepetleri aldım. Otları bunun içine koyuyorum. Aralardan çıkanları da yiyebiliyorlar. Doğada atlar 16-18 saat yürüyerek otlar vaziyette yaşarlar. Dolayısıyla atın önünde sürekli yiyebilmesi için, serbestçe yiyebilmesi için otu olması önemli bir şey. Çünkü 6 saatten fazla süren açlık atta çok yüksek strese ve beraberinde ülsere sebebiyet veriyor. Çok kolayca biz hiç farkında olmadan bu hayvanlar mide ülseriyle hayatları boyunca mücadele etmek zorunda kalabiliyorlar. Dolayısıyla ama önlerinde sürekli olan otun düşük enerjili bir ot olması gerekiyor ki kilo da almasınlar. Kilo almak da, kilo da iyi değil tabii ki atlar için. O yüzden çok güzel bir çayır otumuz var. Bu önlerinde sürekli duruyor. Sürekli rahat ulaşılabilir olduğu için otlar vaziyette. Şu aralarında çeke çeke yiyorlar burası azaldıktan sonra. Bunu buraya bağlayacağım şimdi birazdan. Tabii ki onlar daha kolay ve hapur hapur yemek istiyorlar ama bu şekilde yavaş yemeleri çok daha sağlıklı. Bir fikir olarak aklınızda bulunsun derim.